Herkese merhaba, ben Aybars. Ee, bugün bir Nisan, annemle babamın kaçıncı evlilik yıl dönümümüzdü?
otuz beş.
otuz beşinci evlilik yıl dönümleri ve annemle babamı alıp bugün dışarıda biraz İstanbul turu yapacağız. Evet, şimdi üçümüz kol kola girdik ve Eyüp'teyiz. Eyüp'ten otobüse binerek Eminönü'ne gideceğiz. Biraz Eminönü'nün sokaklarını, caddelerini, sahil kenarına biraz yürüyüp dolaşıp ondan sonra bu çifte kumruları yalnız bırakacağım. Nasılsınız?
İyiyiz.
otuz beş yıl. Nasıl geçti otuz beş yıl?
Rüya gibi.
Ne gibi?
Rüya.
Anne, senin de bir yorumunu alayım. otuz beş yıl nasıl geçti?
Ee, bir yastıkta kırk yıl değil, otuz beş yıl işte yavrum. <laughs> Nasıl olsun? Tam bize daha
Evet, şu anda otobüsten indik Karaköy'de ve Galata Köprüsü'nden annem, babam ve ben Eminönü'ne doğru yürümeye devam ediyoruz. Maşallah o kadar çok balık tutan var ki ve geçtiğim, baktığım kovaların hepsi maşallah full balık dolu. Hatta buradan dönerken belki taze taze alıp evde yiyebilirim.
Eminönü'nün en kalabalık yerlerinden biri olan yeraltı çarşısından karşıya doğru, çarşıların içine doğru devam ediyoruz. Kimselerin böyle neredeyse girmediği Eminönü'nün ara sokaklarına girdik. Eminönü'nde aradığınız ne varsa erişmeniz mümkün. Oyuncakçıların olduğu çarşılar, sokaklar, telefoncuların olduğu sokaklar, telefon aksesuarları, saatçiler, bijuteri, aklınıza ne gelirse envai çeşit her şeyin bulunduğu tek yer Eminönü diyebilirim. Girdiğiniz zaman sokakların içinde saatlerce vakit geçirip vaktin nasıl geçtiğini anlamayabilirsiniz.
Kadın.
Anne, babam telefona daldı. Biz de baş başa kaldık. Evet, Eminönü'nde böyle yukarılara doğru çıkarken bir tane han var. Evlenmeden önce gelen, evlenmeden önce çiftler buraya geliyor. Tüm ihtiyaçlarını buradan karşılayabiliyorlar. Arkamda gördüğünüz Şarkhan. İnsanlar buraya gelip işte nikah şekeridir, nikah şekerini koymak için eşyalardır, kına malzemeleri, işte hediyelik eşyalar olsun, böyle fincan takımları, iç çamaşırları, havlular, mallar, aklınıza ne gelirse her şeyi bu Şarkhan'dan uygun fiyatta bulabilirsiniz.
Şarkan e, çok büyük bir han. Yani içinde kaç tane dükkan olduğunu ben bilmiyorum. üç dört katlı bir yer. Dediğim gibi hani sokaklarda da birçok şey bulabilirsiniz ama her şeyin var olduğu bir han. Tek bir yere gideyim, tek bir yerde halledeyim demek istiyorsanız eğer Şarkan. Ve her şeyden önemlisi efendim baba. Havlucuya mı? Gidelim. Ve her şeyden önemlisi burada çeyizciler var. Böyle dükkan dükkan, sokak sokak böyle ışıl ışıl parıl parıl çeyizcilerin olduğu bir sürü dükkan. Baba niye bizi ısrarla Kürkçü Han'a soktun?
Havlu almak için?
Başka yerden alamaz mıydık havluyu?
Yok. Havlunun ana yeri burası.
Kürkçü Han.
Kürkçü.
Havlunun ana merkezi Kürkçü Han.
Akarçeşme'de.
Akarçeşme.
Evet.
Burası Akarçeşme olarak mı geçiyor?
Akarçeşme. Orası Kapalı Çarşı'ya çıkış.
He. Evet duydunuz.
Mahmut Paşa.
Mahmut Paşa'nın orada Akarçeşme'de Kürkçü Han. Havlu ihtiyacınız varsa burası. Bir sürü havlucu var.
Ne kadar bunlar?
En iyisi bambu yine gene. Koton gibi bunlar da. Elle bak. Yani bambu alırım aynı fiyat çünkü. O bu da on iki buçuk, o da on iki buçuk.
Ya beş ondan al, beş.
Geldim. Geldim.
Bu bambu mu anne?
Hı hı.
Çayın da yok, çorban da.
Nasıl?
Vallahi. Mağazaya girin, en iyi havlu ne diye sorun. Bambu çok iyidir. Ha, ama şöyle şimdi şunu demek istiyorum.
Bunlar bambu havlu.
Şimdi bunun özelliği ne biliyor musun abi? Şimdi bu ne kadar yıkarsan yıka bu hep böyle yumuşak kalacak. Ama şu pamuk var ya, suya girdikten sonra semsert olur böyle.
He, o sertleşiyor.
Ha, o özelliğini kaybetmez yani.
Doğru. Tamam.
O zaman bu iki.
Renklerini ben şöyle size bir göstereyim abla. Artık hangi renkleri?
O ikisi la- tamam zaten o ikisi.
Şu iki. Yok, renkleri açayım şöyle. Üç, dört. Ne aldınız? Lile yok. Beş.
Evet, altı, sekiz.
Orada beş rengi var.
Mavi tavuğu yok herhalde.
İnsan sokak aralarında gezmekten bazen yoruluyor. Şimdi çok güzel eski bir han var burada. Yenileştirilmiş, restore edilmiş. Şimdi buraya gidip beraber bir çay içeceğiz, muhabbet edeceğiz. Ardından tekrardan gezmeye, biraz ufak tefek alışveriş yapmaya devam edeceğiz.
Şeyi mumsu getirelim.
Beğendin mi? Evet, şu anda mola verdik. Bir çay içeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra gezmeye devam edeceğiz.
Tamam, bir tane de öbüründen al.
Şimdi e,
Hı, güzel.
Ya burada yemezsin.
kritik ve çok güzel bir soru yönelteceğim.
Hı.
Evet arkadaşlar. otuz beş yıl nasıl geçti diye size videonun başında sormuştum. Şimdi daha zor bir soru soracağım. otuz beş yılın sırrı nedir?
Nedir? Sana sor.
Saygı.
Ben söyleyeyim. Sevgi, saygı, anlayış.
Aynen öyle. Sevgi, saygı, anlayış.
Nasıl geçti otuz beş yıl peki böyle? Hani su gibi derler ya, öyle mi geçti?
Rüya gibi.
Ha, başta söylemiştin rüya gibi.
Hı hı.
Tamam. Bizim için rüya. Öyle değil mi gülüm?
Aynen. Evet canım.
Öneriniz nedir mesela?
Sevgi, saygı, anlayış olduktan kere zaten her şey tamamdır. Gerisi gelir arkasına anne.
Çayın da çok güzel gözüküyor.
Öyledir. Böyle renkli şeyleri severim ben biliyorsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Neydi? Egzantrik miydi?
Anlamıyorsun, bilmiyorsun, kültürün yok. Lütfen yani. Öğren.
Bak, bu gurmelerin tadım şekli. Ama baş gurmeleri. Vedat Milor'un bir üstü.
Üç tane şeftali yemiş gibi hissettim kendimi içerken yahu.
Hani profesör var ya, bir de ordinasyon.
Ordinarius.
<laughs> Ordinarius.
Ordinarius.
Annen ordinarius.
Ordinarius Hatice Bilgin.
Yani daha ötesi yok.
Genç adın ne?
Fatih abi.
Fatih. Kaç yaşındasın?
on iki abi.
on iki. Maşallah.
Tamam.
Bu da tamam abi benim. He? Bu da tamam. Evet, e, gezimizi sonlandırdık. Daha doğrusu ben sonlandırdım. Şimdi öyle aldığımız bir sürü şey var, poşetler. Bunları aldım, ben eve gidiyorum. Ve annem babamı baş başa bırakacağım. Biraz da onlar gezecekler. Ben videomu burada sonlandırıyorum. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Selametle.